Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Kalbimin tam orta yerinde büyük bir yangın var. Alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevdan mezarımda bile. Lay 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 lay. Yalayın lan, biraz daha yalayın. Oh, biraz da şuramı yalayın. Oh, biraz da buramı yalayın. Ne kadar güzel yalarsanız o kadar güzel koyacağım Fener oğlum. Yalayın lan. Oğlum sen var ya, sen çok büyük bir kulüpsün lan. Çok büyüksün lan. Her zaman demişimdir. Bizim ligin en büyük takımı Beşiktaş'tır. Bak her zaman söylerim. Bir kere hepimizden önce kuruldun oğlum sen. Hepimizden önce. Namağlup şampiyon olan tek takımsın bu ligde. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde namağlup lider çıkan tek Türk takımısın. Abi bu büyüklük şaka mı ya? Abi bu nasıl bir büyüklüktür ya? Peki bu büyüklüğe ne yakışır? He? Pazar günü derbide Fener'i tokatlamak yakışır. Değil mi teyzeoğlu? Tabii canım, bambaşka bir büyüklük bu ya. Oğlum sen daha önce Fenerbahçe'nin stadında kalecisiz bir şekilde 4-3 kazanmış adamsın lan sen. Oğlum sen nasıl bir büyüksün ya? Bak dikkat ettiniz, bir şey dikkat ettiniz mi? Normalde hepimiz yürürken normal yürüyoruz. Bu yalpalıyor. Neden? Ağırlığından dolayı. Taşıyamıyor, kaldıramıyor. Öyle bir büyüklük. Oğlum sen var ya sen futbolda bir zirvesin lan. Dünya futbol tarihinde kralsın lan. En büyüksün lan. Bir şey söyleyeceğim. Benden bahsediyoruz değil mi? Heh, benden. Doğru, benden bahsediyorlar. Bu tanımlara benden başka kim var uyacak burada he? Benden bahsediyorlar. Çok büyüğüm ben. Aşırı büyüğüm. Ulan bu kadar büyük olduğumu ben de bilmiyordum la. Abi oğlum bu nasıl bir büyüklük lan? Vallahi kendimden korktum şu an ha, ciddi söylüyorum. O değil de sabah aynaya bakarken ayna çatladı. Ben güzelliğimden zannediyordum. Meğersem büyüklüğümdenmiş. Evet, gerçekten de müthiş bir tiyatro oyunu hazırlamışsınız. Sizleri oturarak alkışlıyorum. Müthiş gerçekçi bir oyun. Vallahi hayranlıkla izledim ya. Evet, Fenerbahçe ve diğerleri oyunun konusu. Bir tarafta şanlı Fenerbahçe, diğer tarafta Fenerbahçe düşmanları. Fenerbahçe nasıl büyük bir kulüpse artık herkes Fenerbahçe'nin karşısında bu kalemun gibi renk değiştiriyor. Evet, çok güzel. Neydi o meşhur söz? Türkiye'de futbol Fenerbahçe'ye karşı oynanan bir oyundur. Bir dakika bir dakika, ne oyunu lan? Şş, alo, ne diyor bu? Ne oyunu? Yalan mıydı lan bütün söyledikleriniz? He? Hani beni o sevmeleriniz, o yalamalarınız hepsi bir oyundan mı ibaretti? He? Beni alaya mı aldınız la? Beni Bihterinizi. La oğlum seni gaza getirmek için söylüyorlar onca şey ya. Amaçları derbide senin benden puan alman. Biri şampiyon olmak için bunu istiyor.
Öbürünün bir amacı yok zaten. Ben kimle oynasam o karşı tarafı tutuyor. Gelme bunların oyunlarına ya. Allah kuru iftiradan saklasın. Elem terefiş kem gözleri şiş. Oğlum ben adamın iyiliği için söylüyorum la. Belki adam seni yense şampiyon olacak. Ne biliyorsun? Bak ben sizin derbiyi kafamda oynadım. Bir kere maçı Beşiktaş kazanıyor, tamam mı? İki takım da ikişer tane kırmızı kart görüyor. Bol kavga, dövüş, fuhuş. Biz de çok güzel bir derbi izliyoruz. Ulan çaktırmamaya çalışıyorsun da nasıl da korkuyorsun şampiyonluğu elinden alacağım diye. Nasıl da korkuyorsun lan? Geceleri rüyalarına giriyor muyum lan, doğru söyle. He? Bence sen derbiyi bırak da kendi maçına odaklan oğlum. <laughs> Son maçlarda bok gibi oynuyorsun. Adana Demir'e de puan kaybedersen ortalık bayram yerine döner. Uyandırayım. Çünkü ben artık puan kaybetmem daha. Bok kaybetmezsin. Adam bu sene derbilerde Silimani'ye bağlamış. Üçümüzle de oynamış, bir tane bile gol atamamış. Adamdaki özgüvene bak ya. Oğlum Abubakar'ı mahzene kitledim lan. 3 gündür sadece çiğ et atıyorum önüne. Sarı lacivert renk görünce çıldırıyor oğlan. Her zamanki gibi çekeceğiz tineri, öpeceğiz feneri. Kapat. Bir dakika bir dakika, kapatma. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? He? Niye son lafı sürekli bu söylüyor videolarda? Dikkat ettiniz mi? Hep son lafı buna yazıyorlar. Hayırdır ya? Hayırdır oğlum sen? Senin bu torpil nereden geliyor? He? Bugün de son lafı ben söyleyeceğim. Sezon sonunda da son lafı ben söyleyeceğim. He, babanız Fenerbahçe. Kapat şimdi kodumun Arif'i.